Duolingo virüslü mü? Tabii ki de hayır. Ben bunu anlatmadan önce like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Duolingo bir yabancı dil öğreten uygulama ama bazı insanlar Duolingo'yu virüslü sanıyor. Öncelikle Duolingo'ya bir gün girmeyince profil değişiyor, kızıyor ve bazı insanlar bazı insanları korkutuyor. Böyle olunca da insanlar uygulamayı bırakıyor çünkü cihazına zarar vereceğini sanıyorlar. Ama aslında öyle değil. Duolingo sizi motive etmeye çalışıyor. Bir gün girmeyince de bildirim gönderiyor. Serin bozuldu gibi şeyler söylüyor. Ama bu korkutmak için değildir, dil öğrenmeye daha devam et diye. Bazı kişiler Duolingo'yu sinirli haline bakıp bu kesin virüs diyor ama hayır, o sadece karakterin komik hali. Yani kısacası Duolingo virüslü değil, sadece fazla ciddi bir öğretmen. Her gün derse girersen mutlu oluyor ama girmezsen de sadece hatırlattırıyor. O yüzden korkmayın arkadaşlar. Duolingo cihaz, cihazınıza zarar vermez. Tam tersi size yeni bir dil kazandırır. Ben Süper Oyuncu yetmiş beş. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı ve yorumlarda ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.